Bugün çıkışıyla beraber ortalığı kasıp kavuran bir oyundan bahsedeceğiz. Bu oyun iki günde, hatta iki gün bile değil, tam kırk saatte üç milyon adet sattı Steam'de. Bu oyunun adı Palworld veya halk arasında bilinen diğer adıyla Silahlı Pokemon. Gelin biraz bu oyunla ilgili konuşalım. Kanala abone olun ve tabii ki de videoya like atmayı lütfen unutmayın efendim. Geçtiğimiz günlerde Palworld'u oynadım ve ilk izlenimlerimi size aktarmak istedim. Palworld hakikaten enteresan bir oyun. Herhalde yaklaşık iki sene önce ilk teaserlarını gördük. Teaserlarını gördüğümüzde hiçbir zaman çıkmayacak bir oyun olduğunu düşündük. İşte biri Pokemon'lara biniyor, hem uçuyor hem sırtına biniyor. Böyle dev Raichu gibi bir Pokemon var. Onun sırtında etrafa ateş ediyor silahlarla. Böyle çok garip bir teaser gördük, trailer gördük artık neyse işte bir fabrikada silah üreten Pokemon'lar falan gördük ve dedik ki bu oyun muhtemelen Nintendo tarafından dava edilecek ve piyasaya çıkmayacak. Nintendo tarafından dava edilmese de zaten piyasaya çıkmayacak. Sebeplerinden biri de aslında yapımcının bir oyunu daha Steam'de var. O da Craftopia ve dört yıldır herhalde Early Access'te hala çıkamadı. O oyun bitmeden bu oyunun çıkış yapması, daha doğrusu duyurulması falan birçok insanda soru işareti yarattı. Acaba çıkabilecek mi bu diye ve geçtiğimiz gün hakikaten aniden çıkışını gerçekleştirdi. Ben de hiçbir zaman çıkmayacak bir oyun gözüyle bakıyordum kendisine. Biraz böyle bir kafa dağıtayım, daha önce pek denemediğim bir oyunu oynayayım, yayında bakalım neler olacak falan diye düşündüğüm bir oyundu ve oyunu oynamaya başladım. Şimdi her şeyden önce bu oyun gösterildiği zaman kimse tam olarak ne bekleyeceğini bilmiyordu. Sonuçta bir sürü aksiyon sahnesi falan görüyorduk ve oyunun akışının nasıl olacağıyla ilgili bir fikrimiz yoktu. Oyun çıkar çıkmaz benim hiç ilgilenmediğim bir türle karşılaştım. O da survival crafting oyunu. Evet, yanlış duymadınız. Yani bu oyunda base kuruyorsunuz, teknolojisini, teknolojilerinizi geliştiriyorsunuz, yeni silahlar alıyorsunuz, yeni ekipmanlar inşa ediyorsunuz ve sürekli kendinizi geliştiriyorsunuz. Ben bu oyun benim ilgimi çok çekmez diye düşündüm ama yine de deneyeyim dedim. Çünkü benim bu oyunlara karşı çok da fazla bir ilgim yok açıkçası. Son dönemlerde popüler olan, yani Minecraft bile oynamadım ben hayatımda açıkçası. Bir kere bile keyboard'da, mouse'da böyle başına geçmedim Minecraft'ın. Biraz Cult of the Lamb oynadım son dönemlerde. Biraz değil, bitirdim. Hani en yakını o olabilir belki survival crafting türünde. Ki benzer noktalarda gördüm. Onu birazdan anlatacağım. O yüzden de aslında oynayayım dedim. Hani değişik bir oyun, garip bir konsepti var. Hiç oynamadığım bir tür. Hadi bir giriş yapayım dedim. Oyunun başında çok net bir bilgi vermiyor oyun size. Bir yerde uyanıyorsunuz ve bir tabletin üzerinde işte Kuleler çok önemli. Onlarda bitiyor her şey gibi bir yazı görüyorsunuz ve ondan sonra direkt açık alana atılıyorsunuz. Açık alana atılır atılmaz ses efektleri falan bana direkt Zelda'yı andırdı. Hatta oyunun başlangıç alanı bile bayağı Breath of the Wild gibi, böyle ince bir minik bir binanın içinden çıkıyorsunuz. Kamp yapan biri var, onunla konuşuyorsunuz. Dikkatli ol diyor ve oyun size hemen ufak tefek direktifler vermeye başlıyor. Ben bu türe yabancı olduğum için birazcık korkmuştum. Oyunu anlayamam muhtemelen. Acaba nasıl ilerleyeceğim diye. Yayında bana destek atan bir iki arkadaş da oldu. Tuğberk ve Furkan. Onlara da selam olsun burada. Onlarla beraber oyunu bayağı güzel çözdüm. Ve her şey hakikaten çok rahat aktı. İşte teknoloji ağacından teknolojilerimi geliştirdim. Güzel güzel base'imi kurdum. Ve tabii ki en merak edilen kısım olan palları toplama kısmına geldim. Pokemon'lara bu oyunda pal diyoruz arkadaşlar. Lütfen dilimize dikkat edelim. Onları gücendirmeyelim ve onlara lütfen pal diyelim. Pal sphere'larımız var. Poke topu diyebiliriz ama bir daha bu kelimeyi söylemiyoruz. Kimse alınmasın, gücenmesin. Pal sphere'larımızı üretip oradan palları toplamaya geçiyorsunuz. Pal toplama kısmı da gayet hoş olmuş. Yani Pokemon Arceus oynayan insanlar falan da beğenmiş vaziyette. Gidiyorsunuz, açık alana çıkıyorsunuz. Orada bir palı gözünüze kestiriyorsunuz. Gücünü minimuma getirip sonra üzerine pal sphere atıyorsunuz. Eğer arkadan dolanıp atarsanız yakalama oranınız birazcık artıyor. Çünkü topu üzerine tuttuğunuz zaman fırlatmadan önce yakalama yüzdenizi de görüyorsunuz. Bu da güzel bir şey. Çünkü boşa atarsanız o top gidiyor, size geri dönmüyor. Bu palları yakalarken şeye de dikkat etmeniz lazım. Base'de neye ihtiyacım var? Çünkü her pal kendi yeteneğine göre base'inizde bambaşka işler yapabiliyor. İşte kimisi tabii ki en klasik amele olarak kullanabildiğiniz türde oluyor. Kimi mesela su Pokemon'u var. Değirmeni döndürmek için suyunu üflüyor veya tarlalara su döküyor. Veyahut eşeğe benzeyen, koyuna benzeyen özür dilerim minik Pokemon'lar var. Bakın ne dedim ben ya. Pallar var. Onlar için böyle bir e, ufak farm gibi bir şey kuruyorsunuz. Etrafları çitli. Koyunlarımız gidiyorlar oraya ve yünlerini bırakıyorlar. Böylelikle de iplik falan yapmaya başlıyorsunuz. Veyahut ateş Pokemon'u aldığınızda ateşlerinizi harlıyorlar base'de, yemekleriniz daha hızlı oluyor gibi şeyler var. Dolayısıyla kimi ne zaman nerede aldığınız, nasıl kullandığınız da çok önemli. Base'inizde ilk başta bir Pokemon, hep Pokemon diyeceğim bunu <laughs> ister istemez. Base'inizde ilk başta bir pal kullanabiliyorsunuz ama base'inizin belli ihtiyaçlarınızı ihtiyaçlarını toparladığınız zaman base'iniz level atlıyor ve bu sefer iki tane pal koyabiliyorsunuz ekibinize, base'inize. Peki bu pallarla dediğimiz gibi okey, bunları çalıştırıyoruz amele gibi, kölelik yaptırıyoruz tabiri caizse bu tatlı tatlı palları.
Ee, peki bunların bakımı ile ilgili ne durumdayız? Onların bakımı da kesinlikle önemli. Çünkü kimisi yaptığı işten çok çabuk bunalabiliyor. Dolayısıyla bir pal koyduğunuz zaman base'inize yatağı kesinlikle hazır olmalı. Veya ağır iş yapan, işte taş çıkartan bir pal varsa onun için köşede saunanız olmalı ki istediği zaman gitsin rahatlasın ve tabii ki de onları her zaman beslemeniz gerekiyor. Oyunun böyle bir yapısı var. Bunun dışında beni şaşırtan başka şeylerle şeyler de oldu. Partimizle beraber böyle dışarı gittiğimiz zaman daha başlardayız, yani level'ımız çok yüksek değil. Bir tane böyle bandit camp'ine denk geldik ve o kampta silahlı adamlar vardı. Bu oyunun en büyük özelliklerinden biri de en başta söylediğim gibi aslında silahları. İşte bazuka craft edebiliyorsunuz, normal rifle, taramalı tüfek, pistol, bunları craft edebiliyorsunuz. Bunları tabii ki teknoloji ağacının çok daha üst level'larında yapabiliyorsunuz ama hemen düşmanlarınız o silahlarla gelebiliyor. Sanıyorum bu silahları etraftan da bulabiliyorsunuz ama o taraflar için biraz daha fazla oynamam lazım. Onun dışında dünyayı dolaşması zevkli, işte belli başlı dungeonlar var. Bir de bu en başta dediğim özel kuleler var, bu tablette yazan. Bu kulelere gittiğiniz zaman boss fight'lar yapıyorsunuz ama bu boss fight'lara böyle Phantasy Star Online'daki gibi üç dört kişi değil, maalesef tek kişi girebiliyorsunuz. Belki ekipçe girdiğiniz ileride boss fight'larda olacaktır ama ben bir denediğim zaman dev bir Raichu'nun omzunda bir trainer vardı ve beni çok çabuk tokatladılar. Zaten biraz güçsüzdüm yani. Kabaca böyle bir akışı var oyunun ama dediğim gibi dünyanın böyle tasarımında çok incelik görmesem de işte dungeonlar olması, bandit camp'ler olması, dolanırken özel işte büyüler falan bulmanız güzel. Mesela bazı ağaçlarda özel meyveler buluyorsunuz ve pallarınızı o meyveleri yedirerek onlarda özel bir atak daha açmasını sağlayabiliyorsunuz. Yani pal yönetimi aslında genel olarak çok ön planda. Her ne kadar survival crafting oyunu olsa da hem pallarınızı geliştirmeniz hem de onlarla beraber base'i güçlendirmeniz gerekiyor ki pallarınızı da enteresan bir şekilde silah gibi kullanabiliyorsunuz. Mesela benim sevdiğim bir palım var. Daha adlarına hakim değilim. Ateş püskürüyor. Onu aldıktan sonra belli bir level'a uğraştı, ulaşırsanız ve Teknoloji Tree'de e, onun saldırısını aktif ederseniz kucağınıza o Pokemon'u, palı alıp ateş edebilirsiniz. Yani flamethrower gibi kullanabilirsiniz. Veya bu pallarınızı, bir kurt gibi pal var mesela. Onun da önce özelliğini aktif edip onunla beraber ona mount edip üstüne binip gidebilirsiniz. Pallarınızı ehlileştirip onlarla beraber uçabilirsiniz. Bu açıdan çok fazla seçenek sağlıyor oyun. Hatta oyunun bu kadar çok oynanmasının sebeplerinden biri birazcık Pokemon oyuncularının da bu mekanikleri böyle aslında istedikleri bazı mekaniklerin bu oyuna sahip olması olabileceği de söyleniyor. Daha çok kısa oldu çünkü ve ben Biraz evvel baktığımda bu videoya e, kaydetmeden önce Steam'de anlık kullanıcı bir nokta üç milyon oyuncuydu. İnanılmaz. Bu arada şöyle bir e, notu söylemekte fayda var. Oyunun Oyun Game Pass'te de bulunuyor. Hatta Game Pass Store'dan alırsanız seksen beş T L. Şu an Steam'de on üç kırk dokuz dolar, on beşe çıkacak üç dört gün içinde. Yalnız şöyle bir fark var. Kimseyi üzmek istemem ama Game Pass versiyonunda hem P C'de hem konsolda eski bir versiyon kullanılıyor ve sadece şu an oyuna dört kişi girebiliyorsunuz. Ama Steam'de hem dedicated server kullanılabiliyor hem de otuz iki kişi girebiliyor anlık. Dolayısıyla o konuda belki en azından Game Pass'te nasıl bir oyun olduğuna karar verip çok beğenirseniz Steam'den alabilirsiniz ya da direkt arkadaşlarınızla oynuyorsanız Game Pass'ten devam edebilirsiniz ama hani bu oyunun Game Pass'te ne kadar kalacağını bilmiyoruz. Dolayısıyla oyun da Early Access olduğu için sürekli gelişecektir. Bir noktadan sonra Game Pass'ten çıkabilir. Bunu bilemiyoruz ama Game Pass'te olması en azından şu, şu an oyunla ilgili şüpheleri olanları çekebilir kendine. Bu da bence büyük bir nimet ki ben eminim buradaki satılan rakamların bir kısmı da Game Pass'te deneyip beğenip Steam'e geçiş yapanlardır. Bu otuz iki kişi meselesi bana sorarsanız çok büyük bir mesele. Onu zamanla toparlayacağız diyorlar şimdilik. Palworld'un Discord serverında böyle bir şey yazıldı ama bununla ilgili de net bir şey söylenmiyor ki Game Pass'in Game Pass versiyonlarının bazen böyle sıkıntıları oluyordu. Yakın zamanda çıkan Darktide oyunu da Steam serverları farklı, Game Pass serverları farklı gibiydi. Sanıyorum sonradan birleşti ama bir yıla yakın öyle kaldı. Bu Game Pass'in bu tür sorunları, update'ler geç falan gelebiliyor. Bunları kesinlikle toparlaması lazım ve bu kadar kısa sürede bu kadar oyuncu çeken bir oyunu aslında hemen toparlamaları lazım. Çünkü şu an bu satış rakamlarına baktığımız zaman da Game Pass kesinlikle oyuncu kaybediyor buradan. Eğer ilk başta Steam'deki aynı versiyon olsaydı belki Steam satışları bu kadar olmayacaktı. Tabii ki kırk saatte üç milyondan bahsediyoruz. Yani ne kadar değişecekti? Belki iki milyon sekiz yüz falan olacaktı. Yine insanların çoğunluğu muhtemelen Steam'i tercih edecekti. Herkes o ekosistemin içinde olduğu için. Ki ben de bu bir hafta yoğun bir şekilde oynayıp duruma göre belki Steam versiyonuna geçerim diye düşünüyorum. Çünkü her gün aslına bakarsanız Steam fiyatı da ufak ufak yükseliyor. Onun dışında tabii ki genel akış benim çok hoşuma gitti. Bunlardan en önemli sebeplerden biri şey olabilir. Ben survival crafting oyunlarına çok şey değilim dediğim gibi. Aşina değilim. Bir kere Ark'a girip yarım saat bakıp hiçbir şey anlamayıp çıkmıştım. Hani mantıklarını da yeni yeni anlıyorum. O yüzden böyle bir hoşuma gitmiş olabilir. Çok fazla Ark oynamış insanlar falan bu oyunda belki bayabilirler. Onu tam olarak bilemiyorum ama şahsımı kesinlikle etkilediğini söyleyebilirim. Oyun ama tabii ki Early Access'te çok basit şeyleri e, yapmak zor olabiliyor. Algılayamayabiliyorsunuz ya da çok bariz hatalar görebiliyorsunuz. Base'inizde olan palların waypoint'ları saçmalayabiliyor. Hani şuradan şuraya gidebilecekken, atıyorum burada bir taş var.
Burada çalışıyorlar. Şöyle gidebilecekken gidiyor. Buradan böyle etrafından dolanıyor. Ya da böyle çok uzaktan rotalar çiziyor gibi şeyler var ki ve belki biraz daha onlara emir vermek adına daha ne bileyim aktif olabiliriz. Özellikle base'de boş buldukları işe koşuyorlar belki. Orada biraz daha emir verme durumu olabilir ama bu base'in genel döngüsü, bu pallara bakış şeklimiz, onlara yatak hazırlamamız, yemek hazırlamamız, onları iyi hissettirmemiz bana biraz son dönemde oynadığım Cult of the Lamb'i çok andırdı. Oradaki mekaniklere bayağı benziyor. Oradan da en azından bir alıştım. Şu an benim base'imde sekiz on tane pal var. Onları çalışırken görmek de çok zevkli oluyor. Yani hemen bir şey build etmek istediğinizde geliyorlar, böyle koşa koşa yardımcı oluyorlar size. O da çok tatlı bir görüntü. Tabii ki oyunun yani enteresan bir şeyi var hakikaten. Bunun palları, aşırı sevimli palları köle gibi kullanma falan, bu çok büyük bir tartışma konusu hakikaten. Hayvan istismarı falan diyenler de var. Aslına bakarsanız yani Pokemon her zaman bana garip gelen bir konsept. Evet, ben de çok izledim ama orada da hayvanları sizin için dövüştürüyorsunuz falan. Çok sakıncalı bir <laughs> konsept aslına bakarsanız ama biraz daha böyle mesafeli ve naif bir noktadan bakarsanız işin tadını çıkartabilirsiniz. Öbür türlü hakikaten çok acayip yerlere gidiyor insanın kafası. Palworld'de de biraz daha komedik ve şirin yönünden gidiyorum. Çünkü Palworld'de hakikaten çok tatlı pallar var. Ve öldürdüğünüzde böyle tam öldürüyor gibi de olmuyorsunuz. Gözleri çarpı olmuyor. Animelerde böyle bayılmış, şaşırmış gibi böyle gözlerinde bir girdap oluyor. E, komik olan şey böyle kendi fizikleri var. Öldükten sonra ya da bayıldıktan sonra diyelim kaybolmuyorlar da yuvarlanmaya devam ediyorlar. Eğer bir yokuşta kendisiyle kapışıyorsanız ve öldürürseniz bir anda hızlıca <laughs> gittikçe momentum da kazanıyor. Yokuş aşağı böyle uy, hızlanarak, ceset demek istemiyorum ama bedenin, baygın bedenin uzaklaştığını görüyoruz. Onlar da bayağı komik oluyor. Ee, çok büyük bug'lara rastlamadım ama tabii ki daha kontroller ham, hareketler de ham, onu hissedebiliyoruz. Yerle teması daha iyi olabilir kesinlikle bizim karakterimizin. O tarafta hamlaşan şeyler var ama oyun bende böyle çok büyük glitchlere, bug'lara da e, girmedi. Temiz bir e, şeyim oldu açıkçası, deneyimim oldu ve oyunda bir şeyler ilerledikçe de böyle bir heyecanlanmaya başladım işte. Zelda'ya çok çok benziyordu zaten oyun dediğim gibi. Onun dışında belli bir süre sonra paraşüt de craft ediyorsunuz. Aynı Zelda'daki yaprak gibi, paraşüt gibi onunla beraber uçuyorsunuz. Hani oradan buradan bayağı bir şey almışlar. Onu çok hissediyorsunuz. Özellikle yani seslerde bile Zelda hissediliyor zaten. Cult of the Lamb'de base'inizdeki palların geçimini sağlama tarafı çok benzeşiyor. Bunun dışında tabii ki de nasıl Nintendo'yla davalık değiller, bu iş nereye varacak, bu oyun hakikaten tam sürüm olarak piyasaya çıkabilecek mi? Bunlar çok büyük bir tartışma konusu.
Böyle bir ara Nintendo'nun dava edeceğiyle ilgili bir haberler okumuştum ama en sonunda böyle bir şeyin gerçekleştiğini görmedim. Ama kırk saatte üç milyona ulaşan bir oyunun peşini Nintendo bırakmayacaktır diye düşünüyorum. Günün sonunda da belki Early Access'in ortasında pallar en azından şekil değiştirir ki Nintendo ile herhangi bir telif meselesine girmesinler. Çünkü başları büyük belaya girebilir. Şu an kazanılan para yani hatırı sayılır miktarda bir para ve davalık olurlarsa ödemeleri gereken şeyler çok devasa olacaktır diye düşünüyorum rakamlar. O yüzden belki zaman içinde bunları değiştirmek isteyeceklerdir. Ama orada da işte oyuncular bazı palların isimlerine alıştıktan sonra onları değiştirmek nasıl olur bilmiyorum. Zaman içinde göreceğiz. Kesinlikle çok tartışmalı ve enteresan bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Ocak meyvelerini vermeye başladı. iki bin yirmi dörtte fena bir girişimiz olmadı. Prince of Persia'nın ardından Palworld'le en azından konuşulacak enteresan durumlarımız var. Geçtiğimiz hafta zaten Xbox sunumunu da izledik. O sunumla ilgili de e, video kanalda var. Onu da izlerseniz sevinirim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar efendim. Canlı yayınlarımızda Palworld oynamaya devam edeceğiz. Gelin canlı yayınları takip edin. YouTube üzerinden canlı yayınları yapıyoruz. Kanala abone olun ve tabii ki de videoya like atmayı lütfen unutmayın efendim. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Behmo iki bin yirmi dört.